Evet, bütün bu tartışmalar çerçevesinde bir uzmanla buluşalım. SETA Avrupa Araştırmaları Direktörü Enes Bayraklı şu anda bağlantımda. Arkadaşlar evet, iyi akşamlar Bayraklı, nasılsınız?
İyi akşamlar Ardan Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Efendim bu İslamofobi, İslam korkusu, ırkçılığın genelini bir gizleme stratejisi mi? Ben artık bundan şüphelenmeye başladım.
Şimdi tabii İslamofobi dediğimiz kavram aslında temelinde bir ırkçılıktır. Yani Müslüman karşıtı, İslam düşmanı bir ırkçılıktır.
Evet.
O yüzden İslamofobiyi başka bir şekilde değerlendirmiyoruz. Zaten bununla ilgili yapılan bütün akademik çalışmalar da ırkçılık çalışmaları çerçevesinde yapılıyor.
Evet.
Ve bu tabii bir son dönemde geçmişte Avrupa'nın yeni farklı ötekileri vardı.
Evet.
Ama son dönemde Avrupa'nın yeni ötekisi Müslümanlar oldular. Ve iyi bir günah keçisi buldu Avrupa, kendi Avrupa'nın özellikle bazı kesimleri ve Batı.
Evet.
Ve Müslümanları şeytanlaştırarak, ötekileştirerek bunun üzerinden de bazı politikalarını da meşrulaştırıyorlar. Hem İslam dünyasında uygulamış oldukları vahşice müdahaleleri, darbelerin desteklenmesini, diğer taraftan da yine kendi ülkelerindeki Müslümanlara yönelik uygulamış oldukları ağır baskıcı politikaları da bu şekilde meşrulaştırmış oluyorlar.
Evet. Liberal ekonomi ne zaman sıkışsa ortaya faşistler çıkar. Acaba küresel sermaye grupları geçici olarak bu faşistleri kullanıp sonra tavan arasına mı atacaklar?
Şimdi tabii Avrupa'da özellikle çok büyük bir dönüşüm yaşanıyor. Yani 90'lardaki Avrupa ile bugün Avrupa'sı bambaşka bir şey. Hollanda bunun çok güzel bir örneği oldu aslında.
Evet.
Biliyorsunuz Hollanda geçmişte böyle bütün işte özgürlüklerin sonuna kadar kullanıldığı, çok kültürlüğün olduğu işte falan gibi bir ülke bilinirdi. Ama bugün gelinen noktada Wilders gibi bir lider ve onun karşısında olan başbakan tamamen aşırı sağ söylemlerle ikisini toplasanız oy oranlarını neredeyse %35, %40'a yaklaşıyorlar.
Evet.
Yani al birini vur ötekine aslında bir söylemsel olarak başbakan bir geride aslında.
Bravo. Evet.
Şimdi biz SETA olarak bunların söylemleriyle ilgili bir çalışma yaptık. Mesela başbakan diyor ki Hollanda'nın, şu anki Hollanda'nın başbakanı Rutte diyor ki Hollanda'nın değerlerini benimsemeyen herkes gitmekte özgürdür. Bu ülkenin kurallarına uymayanlar defolup gitsinler. Şimdi <laughs> bunu derken tabii yani kurallara uymayan değil ama değerlerin diyor benimsemeyenler. O değerler nedir? Yani o değerleri kim belirliyor? Hollanda bir şey devleti midir? Ne diyelim?
Otokratik bir devlet midir? Bunun yazılı bir değerleri mi vardır? Yani neye dikkat edecek insanlar? Yasalar bellidir. Yasalara tabii ki insanlar uyacaklar ama şimdi siz işte mesela bir Müslüman öğretmen biliyorsunuz farklı anlayışlar var ve yorumlar var.
Tabii.
İşte bir bayanın elini sıkmak istememiş ve bu büyük olay oluyor.
Evet.
Yani olabilir onun şahsi görüşü ve değerlendirmesi.
Bu bireylerin kendi tercihleri esasında liberal, protestan ahlakın içinde olan bir şey.
Kendi tercihleri. Yani ama buna tahammül edilemiyor artık. Mesela yine darbe sonrasında yaptığı ilginç bir açıklama var. Diyor ki biliyorsunuz darbeden sonra Avrupa'nın birçok şehrinde spontane mitingler oldu, gösteriler oldu.
Evet.
Türk Büyükelçiliklerinin destek gösterileri.
Tabii doğal olarak.
Birçok Avrupa ülkesini bu rahatsız etti. Ve orada da yine toplanan Türk kalabalığa yönelik yaptığı açıklamada defolup gidin Türkiye'ye demiş hemen darbe sonrasında. Yine dediği başka bir şey, bir verdiği mülakatta ezan konusunda sesi bana iğrenç geliyor demiş.
Rutte.
Ve din özgürlüğü adına tabii ki camiler inşa edilebilir ama mahallelere rahatsızlık veremezsiniz. Ezan sesi kilise çanından farklı demiş. <laughs> Yani şimdi bunlar Sayın bu başbakanın ifadeleri, yani düşünün.
Yani başbakanın esasında Wilders'tan bir farkı yok gördüğümüz kadarıyla.
Bence temel yani yok, hayır. Mesela yine bir şey diyor. Emin olmamız gereken ilk adım sınırlarımızın korunmasıdır. Roma İmparatorluğu'nun tarihinden hatırladığımız gibi sınırlar iyi korunmadığında imparatorluk yok olur. Yani bir krizden bahsediyor Avrupa'da.
Bizi barbar yerine koyuyor.
Hollanda'nın değerleri korunmalı. Dışarıdan evet biz, ötekiler, Müslümanlar, zenciler, Avrupalı gibi olmayanlar her kimse.
Evet.
Wilders de tabii yarışa girmiş durumda. Yani Wilders'in söylemleri tabii şey, mesela diyor ki Kur'an denen kitaptan artık bıktım, yasaklayın şu faşist kitabı. Bunu söyleyen bir Avrupa ülkesinin siyasal bir partisinin lideri yani düşünün yani geldiği nokta inanılmaz.
İnanılmaz.
Bütün camileri yıkmak istiyorum. Camileri yıkmaya elimde tuğla ve çamur giden ilk ben oluyorum.
Evet.
Hollandalı olmadığınız müddetçe sosyal haklardan yararlanmak için hiçbir gerekçe sunamazsınız. Hollanda'nın kültürü İslam'dan bin kat daha iyidir. Eğer Müslümanlar burada kalmak istiyorlarsa Kur'an'ın yarısını yırtıp atmaları gerekir vesaire vesaire. Yani bu tabii korkunç.
Korkunç şeyler bunlar. Neyle karşı karşıya olduğumuzu gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Yani şimdi
Tılsımlı bir soru soracağım son olarak. Irkçılık İslamofobi etrafında şekillenmiş gibi gözüküyor ama İkinci Dünya Savaşı yıllarına da bakacak olursak Katoliklerin özellikle neler yaptığını. Sizce bu işin sonu yine Türkler kadar, Müslümanlar kadar Yahudilere de dokunur mu?
Şimdi tabii aslında Yahudiler de rahatsızlar yani bu gidişattan Avrupa'da ve özellikle de bu tabii nefretin kapıları açıldığı zaman aşırı milliyetçi duyguların, aşırı sağ duyguların, Avrupa'da da ciddi bir temeli, tarihsel temeli olan, geçmişe de yıkımı yapmış olan bu açıldığı zaman bunun nereye patlayacağı, kime şey olacağı çok belli olmuyor.
Evet. Evet.
Ve İslamofobiyanın yeni bir antisemitizm olduğu ile ilgili ciddi bir tartışma var Avrupa'da. Ve bunun etkilerini görüyoruz aslında. Yahudi çeşitli saldırılar var.
Evet.
Bazı ülkelerinde de şey oluyor. Ve onlar da bundan ciddi olarak rahatsızlar açıkçası. Ve tabii şunu düşünün, yani Avrupa şu anda ben demin bir haber okudum. İki Almanya'nın birleşmesinden sonra 1990'dan sonra aşırı sağcı teröristlerin yapmış olduğu saldırılarda 200'e yakın insan ölmüş.
Evet.
Ama Almanya'da işte İslamcı diye tabir edilen teröristlerin yapmış olduğu saldırılarda bu kadar bir kayıp söz konusu değil. Yani ortada ciddi bir şey var. Anders Breivik gibi bir adam çıktı ve bu Müslümanlara saldırmadı biliyorsunuz.
77 kişi gördüm.
Sosyalistlere saldırdı.
Evet.
Onların çok kültürlü savunduklarını söylediği için onları öldürdü. Yahut İngiltere'de Brexit'e karşı olan İşçi Partisi milletvekili sokak ortasında öldürüldü bir aşırı sağcı tarafından. Yani Avrupa'da aşırı sağ ciddi bir şiddet üretmeye başladı. Bütün bunlar göz ardı ediliyor ve Avrupa işi gücü bıraktı. Türkiye ile uğraşıyor. Şu anda Avrupa büyük bir hengameden geçiyor ama bir bubble içerisinde yaşıyorlar kendileri, bir şey içerisinde, köpük içerisinde. Yani ne olduğunun farkında değiller ve dönüp bize saldırıyorlar.
Peki.
Bu bir şekilde burada tabii Türkiye'nin yapmış olduğu uyarılar bir şok tedavisi aslında onlar için ama pek olayın farkında değiller. Yani Sayın Cumhurbaşkanı şu söylemleri düşünün.
Değiller. Peki.
Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu işte Nazi benzetmesi falan aslında çok da yerine oturuyor bence bu bütün bunlara baktığınız zaman, bu söylemlere baktığınız zaman.
Peki. Sayın Bayraklı, çok çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler ve yorumlarınız için iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.